Eroin keşke hani öldürseydi. Gerçekten keşke öldürseydi. Eroin çok ciddi anlamda sürekli olarak ve istikrarlı bir şekilde süründürüyor insanı. Allah'ım onlar bilmiyor, bilmedikleri için yadırgayabilirler. Sen onları bununla imtihan etme. Kimsenin evladıyla bunları yadırgadığı için onları imtihan etme diye ben onlara dua edeyim. Kemik ağrıları çeken, işte kanserli bir hasta gibisiniz, ilik kanseri gibisiniz ama tek ilacınız o. Onu almadığınız sürece bu kriz sürecini yaşıyorsunuz. Zaten özel bir hastaneydi. Yani çok ciddi paralara muayenesi olan bir doktordu. Dedim hocam siz yani eroin içtiniz mi? Yok dedi. Dedim krizini bilmiyorsunuz yani. Evet dedi. Ya bana anlatıyorsunuz ya dedim. Siz tabii ki hani bilimsel olarak, kitabi olarak hani okumuşsunuz, etmişsiniz, anlatıyorsunuz. Benim ne yaşadığımı dedim bilebilir misiniz? Baba sen kanser mi oldun dedi. Yok kızım niye öyle şeyler söylüyorsun falan dedim. Ee, baba dedi çünkü sen dedi çok öksürüyorsun. Çok da hani zayıfsın ya dedi. Sen ölecek misin dedi. Adım Serhat, soyadım Duran. Ankaralıyım. otuz sekiz yaşındayım, seksen yedi doğumluyum. İki evladım var. Ellerinizden öper. Birisi yedi buçuk yaşında. Adı Zümra. Oğlum iki yaşında. Onun da adı Umut. Onun da hatta adını Umut koymamda bir güzel, trajikomik bir hikayesi var diyeyim. Ben on üç yaşında ilk bali çekerek, bali kullanımıyla başladım bağımlılığa. Şöyle söyleyeyim, yani gelişim çağındaki bir çocuğun normalde işte ergenlik, gelişme çağı, büyümesi, işte bir karakter arayışı, o zamanlarda düşünün ki Bali ile tanışıyor. Ve Bali dediğimiz şey de bağımlılığı çok yüksek olan bir şey. İşte sokaklarda gördüğümüz, köprü altlarında gördüğümüz e, o baliciler artık bunun belli bir süre sonra, o kullanımından sonra nasıl söylesem rüya dediğimiz halüsinasyon, yani halüsinojen şeyler görmeye başlıyor ve bu rüya ile tabir ettiği şeyi gerçek olup gerçek hayatı da artık sahte görmeye başlıyor. Ben kendimde olanı söylüyorum ve birkaç kişiden de aynı şekilde bunları duydum. Yani normal yaşam ona keyifsiz geliyor. Diğer uyuşturucularda da böyle ama e, Bali'de çok farklı bir yüksek bir bağımlılık var. Artık hani tamamen o dünyada yaşamak istiyorsunuz. O dünyada yaşamak için de o poşetle, o balinin o yapışkan şeyin içerisine dalmanız gerekiyor. Ona dalmadığınız sürece sanki sahte bir hayattasınız. on üç yaşındayım. Bu şekilde başladım. Sonrasında tabii illaki daha çocuğuz. İşte belli dönemler yaz tatilinde çalışıyorum. İşte belli bir süre sonra ondan koptum. O kopuşumu şimdi yalan söylemeyeyim, çok hatırlayamıyorum. Çünkü bali çektiğim dönemde e, o dediğim rüya e, diye tabir ettiğim şeyde, halüsinasyonlarda sürekli onun içerisindeyim.
Ve normal yaşadığım şeyleri çok hatırlamıyorum. Bazı arkadaşlarım var yıllar sonra karşılaştığım. Biz ortaokulda beraberdik, arkadaştık diyor. Çocuğu hiç hatırlamıyorum. Yani böyle hiç anımsamıyorum bile. Yani çok fazla kullanıyordum ben. Zaten cahillik, çocuksun yani. Cahilliğin de alt versiyonundaydık. Ondan dolayı e, belli dönemler bıraktım. Sonra işte alkolle falan tanıştım. Bunların aralarında çok az da olsa süreler var. Arkasından zaten işte ekstazi diye tabir edilen haplarla daha hızlı bir kafaya geçmeye başladık. Yine aralıklarla işte bu sefer esrar, ekstazi, işte alkol hepsi birden olmaya başladı. Çoklu madde kullanımına girdik. E zaten sonrasında belli bir süre sonra bunlar keyif vermiyor. Yani klasikleşmiş. Hani belli bir süre sonra keyif vermemeye başladı. Yani benim hayatımı karartacak en büyük bataklığa daha girmemişim. Yani bundan daha kötü ne olabilir derken işte eroinle tanıştım. Eroinle tanışıyorsunuz. Şöyle düşünün. Nefret ettiğiniz, dünyada en nefret ettiğiniz insanla e, ömür boyu el ele yaşamanız gerektiğini düşünün. Yani el ele gezmeniz gerektiğini, hiçbir şekilde elinizi bırakmamanız gerektiğini, elinizi bıraktığınızda işte ölümcül derecede acılar çektiğinizi ama nefret ediyorsunuz. Nefret ederek onunla bir büyük bir aşk yaşıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Eroinle tanıştıktan sonra ilk hastaneye yattım ilk defa. yirmi bir yaşında falandım. Tabi bilmiyorum eroin sürecini falan. İşte krizlerini yaşamaya başladıktan sonra biraz da e, ailemin falan etkisiyle, teyzem var benim, Allah ondan razı olsun. Şöyle söyleyeyim, teyzem hani sponsor oldu diyeyim. O beni yatırdı. Sonra belli bir süre sonra baktım, hastaneden çıktım. Tamam bitti diye düşünüyorum hani. Ben bu şeyden kurtuldum diye düşünüyorum. Çıktığım gibi hani çok kısa bir süre içerisinde tekrar soluğu torbacıda aldığımı fark edince bunun zor bir şey olduğunu artık kanaat getirdim. Yani bu gerçekten çok zor bir şey. Bu yol çok zorlu bir yol. Ama o zorlu yol dediğimde bile aslında eroinin gerçek yüzünün sadece belki yüzde onunu falan tanımışım. Daha sonrasında daha büyük kareler yerine oturdukça daha tehlikeli olduğunu. Aslında bu sadece böyle televizyonda gördüğümüz, mesela filmlerde hep işte eroin içen iğneyi vurur, kafası düşer, ölür aşırı dozdan. Eroin, bunu söylediğimi belki yadırgayanlar olur ama eroin keşke hani öldürseydi. Gerçekten keşke öldürseydi. Eroin çok ciddi anlamda e, sürekli olarak ve istikrarlı bir şekilde süründürüyor insanı. Hani bu süründürme, şöyle söyleyeyim, e, hiçbir zaman sanki bitmeyecekmiş gibi, yani hiçbir zaman bu sürünme bitmeyecekmiş gibi geliyor. Ki zaten dediğim gibi hani filmlerde işte eroin krizini mesela yerde ağzından köpükler çıkan, böyle sağa sola böyle titreyen bir adam olarak görünür. Öyle bir e, karakter çizerler. Aslında çok farklı. Eroinin asıl krizi e, içinde, kendi içinde yaşadığı kişinin psikolojik bunalımdır. Şöyle söyleyeyim, Çok arkadaşım bana hani böyle soruyordu, konuşuyoruz. Ee, bazen yeri geliyordu mesela hiç tanımadığım otobüste böyle oturuyorum, bir muhabbet açılıyor. Bazen bana iyi geliyordu, hiç tanımadığım bir insana anlatıyordum mesela. Ben böyle böyle bağımlıyım, adam şaşırıyor niye bana anlatıyor ama merak ediyor, soruyor mesela. Benim eroinin o krizini hani yaşamayan birini anlatmamdaki en güzel şey bence örnek olarak hani kendimde şöyle bir örnek veriyorum. Ee, anne baba hani kim ne derse desin, annesiniz, annesinden uzak olsun, küsmüş olsun, sevmiyor olsun. Ya bizim için en büyük değerdir yani anne baba. Anneden örnek vereyim. Annem yani bir bağımlının, eroin bağımlısının annesi vefat etmiş olsun. Doğal olarak cenazesine gitmesi gerekiyor, defnetmesi gerekiyor. Ee, gerekli görevleri demeyeyim. Çünkü bu bence annenin yanında, annenin vefatı yanında görevler falan bu tür şeyler hani prosedürmüş gibi o yarım kalır. Ee, gerçek, gerçekten yapması gereken şeyler var. Gerçekten matemini yaşamak gibi, üzülmek gibi, gerçekten dua etmek gibi, ee, onun için bir şeyler okumak gibi, Kur'an-ı Kerim okumak gibi. Bunları yapmayı bırakın. Eroin bağımlısı, e, bunu ciddi anlamda eroin bağımlılığının gerçek dibini görmüş bütün kardeşlerim de e, kabul ederler. Ama bilmeyenler yadırgayabilir. Yadırgayanlardan da buradan şimdiden bütün anlattıklarım için ben bir dua edeyim. Ee, yani Allah'ım onlar bilmiyor, bilmedikleri için e, yadırgayabilirler. Sen onları bununla imtihan etme. Kimsenin evladıyla e, bunları yadırgadığı için onları imtihan etme diye ben onlara dua edeyim. Onlar bana ne yazarlarsa yazsınlar, hiç önemli değil. Fiziki krizleri var, onlara sonra geleyim. Bence yani en ağır kriz o psikolojik olanı, oradan söyleyeyim. Kuduz gibisiniz. Sudan korkuyorsunuz ama suya girmeniz gerekiyor. Tek ilacınız eroin, onun dışında başka bir ilaç yok. Ve çok ağır kemik ağrıları çeken işte kanserli bir hasta gibisiniz, ilik kanseri gibisiniz ama tek ilacınız o. Onu almadığınız sürece bu kriz sürecini yaşıyorsunuz. Ve bu kriz süreci de yani öyle örnek veriyorum. Bilmeyen birisi bana bir gün demişti. Kaç gün sürüyor kriz? İşte benim e, uzun yıllar kullandığım için buna ben maya diyorum. Mesela benim on beş yıl kullanımım var. on beş yıllık bir mayam var. E, bu da benim krizimi değiştirir, değişkenlik gösterir. Mesela benim on beş yıllık bir krizim, on beş yıllık bir kullanımım olduğu için krizim benim on dört gün. Ortalama on dört gün ben uyumuyorum. Bu uyumama e, her bir saati, yani günün o yirmi dört saatin her bir saati on gün gibi gelebiliyor. Ya bunu abartmıyorum. Belki daha fazla da hani onu şu an anlatamıyorum. Mesela o yaşadıklarınızı söyleyeyim.
Dünyada hiçbir şeyden mutlu olma ihtimaliniz yok. O anda, o kriz sırasında, sen o krizi yaşıyor olduğun esnada dünyadaki hiçbir şey seni mutlu edemez. Eroin dışında. Dünyadaki hiçbir şeyden tad alamazsın. Yeme, içme öyle şeyleri düşünmezsin. Sigara bizim için hani e, herhangi bir bağımlı için sigara zaten standart, hani o bizim e, otomatik vitesimiz olmuş artık, hani ezbere. Sigara zaten olması lazım yani. Biz öyle görürüz. E, sigara bile ben yani çok iyi biliyorum, sigara bile canım istemiyordu. Yani sigara benim mesela olmazsa olmazım, en alt versiyon içtiğim şey. E, o bile yani onu bile canın istemiyor. Zaten e, dilinden bir şey çıkmıyor. Birisi sana nasılsın, iyi misin, nasıl oldun diyor. O bile sana küfür gibi geliyor. Sudan aşırı derece, yani şu parmağını suya değemezken senin soğuk suya girmen gerekiyor. Çünkü soğuk suya girdiğinde bir tek o krizinin büyük yaşadığın o ağrıların, o psikolojinin az da olsa mesela beş dakikalığına da olsa o üstün kuruyana, kafan kuruyana kadar e, üstünü çok kurulamazsın. Hatta bir camı açarsın. Tabii bunu yapabilmek, böyle söylüyorum ama çok zor yani. E, çoğu kişi yapamaz. Ama bunu yapmaya başlarsan bir beş on dakika da olsa rahatladığını hissedersin. Uyku zaten sıfır. Çok nadiren böyle bir iki dakikalık böyle bir e, tilki uykusu gibi bayılmalar olur. O da zaten hani bilimsel olarak da o uyku olarak geçmiyor. Dinlenmiş olmuyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, eroini içmeden acısını bile insan yaşayamaz. En yakın yani anne diyelim. Acısını bile yaşayamaz. Ya bunu e, ben bir yattığım hastanede bir doktora sormuştum. Terapi yapıyorduk. Sürekli işte soru soruyor falan. Ben de bunu aldım. O zaman zaten çok bırakma kafası falan yoktu. Çok daha cahildim. İşte dedim ki siz eroin içtiniz mi? Bu dediğim doktor da yani ciddi anlamda eroin üzerine doktorasını yapmış. Zaten özel bir hastaneydi. Hani çok ciddi paralara muayenesi olan bir doktordu. Dedim hocam siz yani eroin içtiniz mi? Yok dedi. Dedim krizini bilmiyorsunuz yani. Evet dedi. Ya bana anlatıyorsunuz ya dedim. Siz tabii ki hani bilimsel olarak, kitabi olarak hani okumuşsunuz, etmişsiniz, anlatıyorsunuz. Benim ne yaşadığımı dedim bilebilir misiniz? Ya dürüst bir insanmış. Dedi bilemem. Yani yüzde ellisini bile bilemem dedi. Bunu söyleyen yani eroin üzerine doktorasını yapmış. Bunun artık hani hayatı eroinden ibaret olan bir araştırma üzerine kurulu bir insan söylüyor yani. yüzde elli bile anlayamam dedi. Bence daha da az yani de. Gene dürüst bir insanmış yani. Bir gün e, Çinçin'de, Ankara Çinçin'de yıkık bir evde eroin kullanıyorum. Aldım. Normalde orada alıp yani orada aldım. Krizimi atıp çıkacağım oradan. Hemen çıkmam gerekiyor. O arada sesler duydum. İşte polislerin o dağıt dağıt sesleri falan geldi. Baktım bir şeyler oluyor yani. Polisler oraları sardı. Tabii kişiselleştiriyoruz çünkü zaten kafa normal değil. Ağır bir şekilde şizofrenik şeyler düşünüyorsun. Paranoyalar, her şey var. Bir anda hani oradan çıkmamaya karar verdim. Biraz daha durayım. Normalde hemen çıkacaktım. Böyle birinci kat. Her tarafı yıkık. Camı da yok.
Camdan çıkacağım yerde yarısı yıkık. Oradan atlayacağım, ineceğim, gideceğim. Her zaman girdiğim bir yer yani. Sonra orada eroini kullanırken işte böyle ara ara kafanız düşer. Ama bu bayılma değildir. Yaşıyorsunuz yani. E, hatta bazen ben böyle gözüm kapalıyken sanki böyle etrafı görüyormuş gibi hissediyordum. Hani kafanız düşer ama baygın değilsiniz. Bilinç yerinde. Sadece bir şey hatırlıyorum. Böyle odun kırma sesi geliyor. Hani bir kütük var. Kütüğün üstünde baltayla aynen bu sesi duyuyorum sürekli. Sonrasında bayağı bir bekledim. Bir bayıldım, kalktım falan, işte o kafamın düşmesine diyorum bayılma. Kalktım falan. Sonrasında ses kesildiğini hissettim. Hani baktım böyle bir sesler azaldı, bir kalabalık yok gibi hissettim. Dedim hemen bir an önce buradan kayayım ben. Atladım aşağı. Atladığım gibi böyle karşımda bir gecekondu var, hiç unutmuyorum. Gecekondunun bahçesinde şöyle düşünün, Kurban Bayramı'nda her e, evin önünde hani bu eti parçalama durumu olur ya, naylon serili eti parçalıyorsun. O şekilde sırtı bana dönük böyle baktı ama benim yani göz göze gelmedik. Böyle bir sese bakar gibi oldu. Tam olarak dönmedi bana. Orada bir şeyler yok. Kan var elinde yüzünde. Ama ben ön tarafını görmüyorum. Sonra oradan çıktım. Hiç aklıma o gelmedi benim yani. O orada asıl yaşanan şey gelmedi. Çıktım. Direkt polisleri görünce başka tarafa girdim. Polisler buraya gel buraya gel dedi. Dedim herhalde beni şey yapacaklar. Polis dedi ki oğlum seninle alakamız yok. Geç şuraya dedi. Burada dedi cinayet oluyor. Cinayet oldu. Ee, biri dedi içeride o, olay şu. Orada benim gördüğüm şahıs dedesini para vermiyor diye uyuşturucu krizinde para vermiyor diye dedesini önce keserle bir şeyle vuruyor. Tam tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Sonrasında da e, tamamen kesip yani orada baltayla parçalar ayırırken işte ihbar geliyor. Silahı da var. Bu sefer içeride e, ninesi var, işte babaannesi. Onu rehin almış. O yüzden polisler oraya ablukaya almış. Benim duyduğum sesler aslında oradaki işte odun kırma sesi dediğim orada dedesini parçalıyormuş. Ben bununla orada mesela bana dönüp şu şekilde baktı. Yani tamamen dönüp baksa belki göz göze gelsek misal. Ee, ben de gördüm diye, şahit oldum diye. Çünkü benim anladığım ihbar olmadan önce ben onu görüyorum. O sesler falan sonradan geliyor çünkü. Yani şöyle söyleyeyim, belki göz göze gelsek ben de orada şahit oldum diye beni de öldürecek. Ya onu da geçtim. Yani e, oradaki olay da uyuşturucuyla ilgili. Bir de o var yani. Orada uyuşturucu krizinden dolayı işte dedesinden para istiyor falan. O orada sinir krizi geçiriyor, dedesini öldürüyor. E, öldürdüm yakalanmayayım diye parçalamaya başlıyor. Ben orada eroin içiyorum. O da birbiriyle bağlantılı yani. Polislerden benim üstümde bir şey bulurlar diye kaçmaya çalışıyorum. Gel lan senin uyuşturucunla uğraşmıyoruz. Bu tarafa gel, oraya gitme diyor.
Yani onu mesela bir e, belki on gün falan böyle benim bu eroini bırakmam lazım. Benim bunu bırakmam lazım. O benim böyle halüsinasyon gibi gece yatarken sürekli gözümün önüne gelmeye başladı. Farklı bir e, yaşadığım travma. Bir de aileyle ilgili olarak da çocuğum buraya gelmeden, bu tedaviye gelmeden önce, Anka Yaşam Derneği'ne gelmeden önce, kısa bir süre önce bana belki buraya gelmeme de vesile olan bir konu. Çok zayıflıyoruz tabii doğal olarak. Bana dedi ki, geldi böyle ama gözleri böyle dolmuş. Yedi buçuk yaşında kızım. Tabii artık kanseri hani bir kelime olarak duymak var. Artık hani idrak etmiş. Hani okula gittiği için hani artık öğretmeni anlatmış detaylı bilmiyorum. Geldi böyle gözleri dolarak beni de yani bana aşık bir kızdır. Baba kız zaten bir aşk ilişkisi vardır. Gerçekten böyle sanki beni böyle bana acıyarak ve beni böyle teselli etmeye çalışarak geldi. Gözleri dolu, dedi ki baba sen kanser mi oldun dedi. Yok kızım niye öyle şeyler söylüyorsun falan dedim. Şey de yapmak istemiyor. Düşün yani çocuğu soktuğumuz psikolojiye bakın. Yani yedi buçuk yaşında bir kız çocuğu, yani kocaman bir adam gibi, büyük bir insan gibi beni kırmamak için de bir çaba vererek, bana üzülerek bir şeyin cevabını almak istiyor. Alacağı cevapta babası ölecek veya ölmeyecek. Bunları düşünüyor. Yani bir çocuğun psikolojisine bunları yer ettirmek yani çok acı bir şey. Dedi ki baba dedi, çünkü sen dedi çok öksürüyorsun. Çok da hani zayıfsın ya dedi. Sen ölecek misin dedi. Ölme baba dedi. Sen ölürsen ben dedi yalnız kalırım dedi. Yani şöyle söyleyeyim, bu uyuşturucu bağımlılığına dışarıdan bakış açısı çok farklı. Şimdi damdan düşenin halinden damdan düşen anlar diye bir laf var. Çok doğru. Bana akrabalarımdan, çalıştığım yerden, çoğu yerden böyle çok tepkiler aldık. Çok arkamızdan laflar duyduk. Hatta bu yüzden bunu bahane ederek daha çok içtik. Bahane diyorum çünkü irade bizde. Yol çatallaştı. Biz zincirsiz olan kuduz köpeğin yolunu biliyorduk. O yola girdik. Eyvallah. Bunu biz yaptık. Ama ondan sonra gelişen olaylar, o zaman ben şöyle söyleyeyim. Dünyada hiç mi kimse hata yapmıyor? Beni yadırgayanlara ben şunu diyordum belli bir süre sonra. Konuşuyor, bana bir şeyler anlatıyor, öğüt veriyor. Öğüt verecek samimiyette olsa ben herkesi dinlerim. Ben otuz sekiz yaşındayım. on iki yaşındaki bir çocuk gelsin, ondan bir şey alacaksam ben onu dinlerim. Ama samimiyetsiz olduktan sonra bana mevki, makam ne olursa olsun, kim ne konuşuyorsa boş yani. Ben mesela şu soruyu soruyordum. Benim on beş yıllık sadece eroin üzerine bir fiil içmiş bağımlılığım var.
Bunu üç gün eroin içen adam bile bu adam bitmiş der yani. üç gün içsin, onun bağımlılığını anlasın üç günde. Ben on beş yıl o süreci yaşamışım. Neler yaşamışım, neler kaybetmişim. Yani o yolda neler, hangi işte gururumdan, onurumdan, işte haysiyetimden, saygınlığımdan, çevrenin bakış açısından geçtim, evlendim, benim çocuğum var. Benim çocuğum ben düşünmüyor muyum? Benim çocuğumun, e, aa eroincinin babası. Ya bu da müptezelin çocuğu, bu da müptezelin babası, bu da müptezelin annesi, bu da müptezelin eşi. Bundan dolayı eşimin biriyle arkadaşlık kuramaması. Ben e, bunların hepsini yaşadım. Mesela soruyorlar işte ya işte bir de genelde bunlar hep kalabalıkta sorar. Artık nasıl bir tesadüfse. Hani samimi olan adam beni çeksin, teke tekte kendine gel desin, bir tane tokat atsın, elini öperim ben onu. Samimi olsun. Beni gerçekten kurtarmak için bir şeyler söylemeye çalışsın. Yani bizi bizden başka kimse kurtaramaz. Biz kendimiz bunu yapmamız gerekiyor. Ayrı bir konu. Ama o adam bilmiyor bu konuyu. Kendince yardım etmek istiyor. Onu dinlerim. Dedikleri yanlış da olsa dinlerim. Samimi olduğu için. Ama genelde böyle kalabalıkta, insan içinde işte ya ne zaman bırakacaksın ya? Çok üzülüyoruz. Yemin ediyorum, eminim yani benimle hiç alakası yoktur. Çok üzülüyoruz. İşte sana çok dua ettik. Yani bunları duyuyoruz. Ben şunu diyordum. Kaç yıldır sigara içiyorsun abi sen diyordum. Veya işte enişte örnek veriyorum, atıyorum eniştem. Kaç yıldır sigara içiyorsun? otuz yıl. Kaç kere bıraktın? Hiç bırakmadım. Sigara, sigaradan bahsediyoruz. Ve otuz yıldır içiyorsun, hiç, hiç denememişsin. Daha denememişsin sigarayı bırakmayı. Bana e, eroinden, metten, ekstaziden, kokainden demeçler veriyorsun, nutuk atıyorsun. Benim bir de dinlememi bekliyorsun. Bir de orada böyle işte nedense hep insanların içinde. Ben şunu bile duydum arkamdan, hani biri diyor ki seni o kadar hastaneye yatırmış bak şu şu kişi. Ya o kadar yardım etmiş. O adamın şeyine bari. Ulan ben kendim için çalışıp bırakamıyorken biri için zaten böyle bir şey yok yani, bu bir yalan. Bir de şöyle bir şey var. O insanı ben çok uzun süredir görmüyorum. Hayatımda yok. Adını bile hatırlamıyorum. O söyleyince hatırlıyorum. Ama öyle bir anlatmış ki biz yatırdık ya onu hastaneye. Çok dua ettik, çok uğraştık. Nankör ya, yapamıyor falan. Yani insanların bakış açısı böyle. Bilinç sıfır. Bence ilkokullarda şu an ciddi anlamda zorunlu dersin. Çok ciddi anlamda zorunlu dersin. Uyuşturucunun zararları, uyuşturucuya giden yollar, bunları, bu yolları nasıl kapatabiliriz? Hem e, ebeveynlere, velilere hem çocuklara böyle bir zorunlu dersin olması kesinlikle gerekiyor. Öyle bir zamandayız. Ben şöyle de düşünüyorum. Zaten e, uyuşturucu içen bir gencin ne vatanına, ne milletine, ne ailesine, ne dini açıdan bir maneviyat yaşamasına ihtimal yok. Kimseye faydalı, faydalı olma ihtimali söz konusu değil. Tüm bu yeryüzünde yaşayan bütün gençler için söylüyorum. Karakter arayışına giren, işte kendine bir artık bir kişilik arıyorsun. O sürede çok ama çok dikkatli olun. Yani o kuduz olduğunu bildiğiniz, zincirinin kopuk olduğunu bildiğiniz, tecrübelerini duyduğunuz, bu yola girme dedikleri halde girebilme o ikileminde kaldığınız yolda, yani o köpeğin sizi ısıracağını bile bile lütfen o yola girmeyin.